Merhaba, ben Esra Muhammed, Necdet Kahraman Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin ortaokul bölümünde sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bizim projemizin adı Tekno İlaç'tır. Takımımızın adı ise Bilinçli Erdemler. Ee, Bizim projemiz insanların kullanacakları ilaçları düzenlemek, zamanı, saati ve ilacın adı gibi özellikler mevcut olacaktır. Ayrıca her her ilacın her ilaç için bir düzenek hazırlanacaktır ve bu düzenekte her bir ilacın saati geldiğinde alarm çalacak ve saati gelen ilaç makineden düşecektir. Ee, böylece yaşlı insanlar ilaç karmaşasından kurtulmuş olacaklardır. Ee, yaşlıların ilaç karıştırması veya unutması sonucunda onların başına bazı hastalıklar veya sorunlar gelebilir ve biz bu sor- biz bu sorunu önlemek amacıyla bu projeyi geliştirdik. Ee, doktorun ve hastanın öğrenimi kolay olacaktır ve projemizi projemizin Projemizi insanların unutkanlığına dayanarak geliştirilmiştir. Ee, bizim hedefimiz insanların küçük de olsa bir faydamızın dokunmasıdır. Ee, projemizi tasarlamakla de, de- geliştirip denetleyip sonra sunacağız. Ba- başarıyla sonuçlanırsa insanların hizmetine aktaracağız. Ee, projemizi ta- tamamlamak için büyüklerimizden yardım isteyeceğiz ve bilgisayar mühendisliğinden de yar- yararlanarak projemizi tamamlayacağız.